My name is Ruddy izliyor. Ellerde cıbıl kalmış. Hadi Ruddy. Let's go.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Türkiye'nin en kötü 6 numarası. Türkiye'nin en kötü 8 numarası. Beşiktaş'ta. Ama şunu çok iyi yapıyorlar.
Bu ne? Bu ne? Of. Yürüyüşünden ölüm bile korkar. Senin aslan dediğin yerde çakallar benim yanımda kükremiyor aslan parçası. Ay. Ho, ho.
Olmaz. Namus diye bir şey var. Olmaz.
Aynen öyle reisim.
Kasıntı demeyelim. Gülmediğim için mi kasıntı diyorsunuz yani siz? Ne
Bana bunu her gün Insta DM'den atıp abi kasılma yazan o lavuğa sesleniyorum. Bana artık ya her gün bu video atma kanka. Günde her gün bir kez atıyorsun ya bunu.
kasıntı bir şeysin. Kardeşim nereden kardeşim alacağım seni?
Ahmet'im hoş geldin gülüm benim. Ne yapıyorsun gülüm, iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Tavanda böcek var hadi ya. Öyle miymiş? Genetik mi ne? Ses mi? Hayır. PewDiePie bu kadar kasmıyor. Hadi ya, öyle miymiş? Çok üzüldüm.
Ama bu da yani ya yapma ya. Yapma ama yani. Ya abi bu kömür ama yani şimdi ya. Bu çıtır değil abi ki ama yani. Acaba farklı bir aroması mı var? Bir tat mı var burada? Yenir. Ne diyorsun ya, ciddi mi? Ustamaz pişirmişsin diyen var chatte. Bu acaba bitter çikolatalı pide olabilir bu arada. Doğru söylüyorsunuz. Olma ihtimali var.
İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez burası.
Güneşe mi attın?
İstanbul'da beni bilmiyor. Ben de başkasına benzemem.
Ay. Bunu seri yap istersen. Dur bakayım. Ne bunları izlemek? Eski zamanlarında Beyblade izlemek gibi düşün bunu. Ejder çok kaşarsın bu olaylarda ya.
Amına koyayım, ben de ne kahve yaparmışım amına koyayım ya. Bak hele amına.
Şunu da şuraya alalım da. Ondan sonra videonun hepsini katta başlattığım için birinci dakikadan baş.
Bak bak nasıl köpükleniyor amına koyayım.
O chatten Efekan 12 gelip İzlemişsin falan diye o tipi gelmesin.
Lan ben de ne kahve yaparmışım amına koyayım. Oh. Bak bak. 50 tane kadın getir benim gibi kahve yapamaz amına koyayım. 50 tane kadın getir.
Amına koyayım.
Boş. Bak amına koyayım. Oh şöyle bardağı da döktün mü? Dök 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 dök. Dök amına koyayım dök. Ha. Kahveye bak amına koyayım. Bu keyif kahvesi.
Afiyet.
10 numara 10 yıldız olmuş amına koyayım.
Komik sözler. Besle kargayı, büyüsün.
Güzel.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan göremezsin.
Güzel.
Damlaya damlaya su faturası coşar.
Doğru.
Deriyi görmeden paşaları sıvama, şort giy. Görünen köy yakındır.
Ay.
Sakla samanı, baban arasın. Hocam espri yapabilir miyim? 2 dakika sonra zil çalacak gider, tuvalette yaparsın.
Doğru. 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 Balım bana bir şaka yapar mısın bakayım? Bir dinleyeyim azıcık seni.
Ne olur bir dur da şunu dinle. Dün gece rüyamda Elon Musk geldi. Evet, <clears throat> uzaya mı çıkalım dedi. Tamam dedim. Roketin içine girdik. Yarısını döllerle boyadım, yarısını seninle geçirmediğim bütün küfürleri yazdım üstüne. Kalkıştı arkadan bir ses. Hop, durun, ben de varım. Kim? Jeff Bezos. Adamın roketi benimkinin götüne takıldı kaldı. Elon dönüp bu ne lan dedi. Ben de normal uzay trafiği işte deyip gaza bastım. Bezos'un roketi patladı. Adam uzay boşluğunda Prime Membership.
Bok gibi. Bok gibi hiç hikayem beni etkilemedi, haberin olsun. Rezil seni.
Rezilim mi? Rezil sensin. En azından benim bokumla alakalı bir şaka yaptım. Senin hayatın bok gibi geçiyordu, ben mi suçluyum? Bak şimdi dinle. Geçen gün bir adam geldi. Evet, götüme bir şey sokar mısın dedi. Ne dedim? Uzaktan kumandalı bir roket dedi. Sordum. Niye? Çünkü annem beni uzaya fırlatsın istiyorum. Yerden bıktım. Ne dedin sen diye sormazsın ama. Roketi soktum. Adam kalktı fırladı gitti. Düşerken WhatsApp'tan yazdı. Abi annem beni gördü. Şimdi oğlum ne oldu diye soruyor. Cevap verdim. Uzaya gönderildi. Annen hangi uzay dedi mi? Göt uzayı dedim. Senin hikayen de o kadar bok ki senin annenin götüne soksam belki biraz değerlenir. Haydi ama rezilim diye ağlama. En azından güldürüyorum seni bok gibi hayatında.
Salak yani ya. Salak yani. Geri zekalı yani. Ne roleplay'ler gördüm. Bambaşka seviyede olduğuna kanaat getiriyorum.
İyi kral doğru söylemiş harbiden. Manifest, manifest, manifest. Yapıyorum kızlarımla manifest. Ah.
Manifest, manifest.
Brr.
Yapıyorum kızlarımla manifest.
Okey.
Bizde ket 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 ket.
Kes.
Baby hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyorum kızlarımla.
Nothing beats a
Abi Roblox çok büyük bir cehennem. Kimse farkında değil ya.
Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
İnecek mi? You getting gatva poker maske. You anasının amına koy. Küçükken bundan çok korkuyordum. Kanka ben küçükken neyden korkuyordum biliyor musun Zubuna? Teletabilerde bir tane güneş çıkıyordu ya. Anasını avradını sikeyim kanka, direkt odadan kaçıyordum bak. Hiçbir şey umurumda değil. O güneş tepeye böyle yavaş yavaş böyle çıkması o çimenlerin arasında ruhumu titretiyordu benim direkt. O bebek güneş oğlum ödümü patlatıyordu benim. Gerçekten ödümü patlatıyordu. Samurai Jack Akku öldürürdü beni bak, ondan da korkardım.
Everybody on FaceTime talking about you like Steve Harvey. Hey. Look, y'all really think he look like Steve Harvey? Huh?
Ay. Hey. Hey. Trallallero trallala. Baba iyi de ben bir şey göremiyorum. Ne yaptığını abi anlamıyorum ki. Ne yaptın ki abi, <laughs> boşa sıkıyorsun. Oo! Fear the Magneto diye bir ulti gelir mi şuradan? Yok, gelmedi. Boşuna korkmuyordun. Kanka o bak abi bunlar işte ya. Abi şu güneş çıkıyordu böyle falan diye böyle yavaş yavaş o teletabiler böyle salak saçma koştururken süpürge geliyordu böyle falan diye. Ananın amı bu bir anda yavaş yavaş böyle kanka. Böyle çimenlerin içerisinden çıkarken odanın kapısına ben var ya direkt koşturup kapatıyordum. Hiç umurumda değildi. Babam da arkamdan gülüyordu niye korkuyorsun falan diye. Oğlum hala daha korkutucu teletabiler. Bana korkutucu geliyor bilmiyorum. Deepfake videoları gibi böyle.
我操，挂吧！我操，挂吧！我操，我怎么一直在飞啊？
Şimdi Abde çok şık aldı önüne Abdest. Abdest! Aman Allah'ım olmadı. Olmayınca olmuyor işte.
Bakıyorum. Mod var mı her yerde?
Hepinize merhaba. Nasılsınız oğlum?
Geldi benim gelecekteki halim ya. O sasim. Gel.
He?
Kendini böyle üzecek şeylerden uzak tut. Mutlu olmaya bak. Tavsiye ederim yani. Yoksa kafayı yerim yani. Tek başıma böyle bu şekilde böyle falan. Annem babam zaten başka şehirde. Ben böyle burada yapayalnız kalmışım. Bir tane arkadaşım var, onunla da 2 aydır görüşmüyorum. Beni burada düzeltebilecek tek şey işte gördüğünüz gibi işte evin içinde yaşadıklarım. Şurada dışarıda geziyorum, tozuyorum. Bazen ne bileyim AVM'lere falan gidiyorum. Sırf böyle sıkıntımı, derdimi, tasamı atmak için bir şeyler satın alıyorum. Can sıkkınlığımı geçirmek için, psikolojimi düzeltmek için bir şeyler satın alıp onlarla mutlu olmaya çalışıyorum.
Özüne dön bak yani o sesi inanılmaz eğlenceli bir insan. Ama bir de hayatın derinliklerine baktın mı böyle oluyor. Abi çok mutlu olan insanlarda, çok fazla eğlendiren insanların hep hayatları karanlık ya. Her yerde net bir şekilde görebiliyorum. Mesela Jim Carrey de çok güzel bir oyuncudur ama adam yıllar boyunca depresyonla mücadele etti, anladın mı? Görünmeyen bir yüzü var yani o tarafın.
Liverpool taraftarları onu artık bir hain olarak anıyordu.
Her zaman görünmeyen bir yüzü var.
Sokaklarda 9
Senin hayatın, ben delinin tekiyim kardeşim. Beni diğerleriyle sakın kıyaslayayım deme. Ben manyağın tekiyim. Arada çok ciddi fark var.
numaralı Torres formaları ateşe verildi. Anfield'da rakip olarak çıktığı ilk maçta tribünlerde şu yazı dikkat çekti: Hainler her zaman yalnız yürür.
Karanlığın lordu lakabı boşu boşuna mı verildi oğlum bana? Ben üzüntüyü kabul ettim oğlum.
Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış.
Aşkın yalanmış.
Kollarımda uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış.
Barış YTB. Aptal insanlar ama fokusum yani mutlu olabilir ya. Ama mesela bak aptal insanlarda da neden böyle bir mutluluk oluyor biliyor musun? Mesela diyelim ki bir dere görüyorlar. Bir derenin ucunda yüzmek istiyorlar ve yüzüyorlar. Ama sağ tarafta timsah var içinde, dikkatli olun yazısını görmüyor, anladın mı? Ama sağ salim bir şekilde bir eşek şansı mıdır artık bilmiyorum. Bir şekilde mutlular. Umurunda değil yani onların hayatı. Ne yapsınlar?
Ne yapacaksın?
What the fuck are you doing?
Sıkıntı kardeşim ya.
Not the kid. So this is it. Everything you wanted, he's right fucking there. And now you blink?
Anlamadım ama haklısın.
Stand down. Fuck you!
Gene başladı felsefe. Alper İbon kardeşim benim, ne zoruna gitti kardeşim? Ben sizin derdinizi dinliyorum. Götünüze mi battı derdinizi dinlemem? Amına koduklarım sizi. Oğlum sana gecenin vakti iyi geceler dileyen yok lan benden başka. Sana sabah kalktığında günaydını ben diliyorum ben. Senin derdin olduğunda ben paşalar gibi dinliyorum, anladın mı? Bu abin de arada sırada felsefe yaptığında sike sike dinleyeceksiniz. Her gün burada beraberiz. Yapayalnızsın şu an monitörün başında, anladın mı? Kimsen yok. Monitörün başına sadece bir tane kulaklıkla birlikte, sadece ucunda sesle birlikte ulaşabiliyorum sana. Ama aynı hayatı yaşıyoruz farklı yerlerde. Bu acıyı beraber yaşayacağız. Arada sırada doğrulara konuşup arada sırada makara yapacağız. Bunun dengesini tutturamazsak ne senden kardeş ne de benden abi olur. Bunun dengesini tutturmalıyız. Seni seviyorum. İkidir böyle üzüntülü yazılar yazıyorsun. İlk kez komik bir mesaj yazdın, hoşuma gitti, aferin. Demek ki depresyondan çıkıyorsun. Çık. Bu depresyondan çık. Hoşuma gitti.
You're weaker than he is.
Bu ağır oldu Ebo. Hepimizin hayatı ağır. Siktir et be. Türkiye'de yaşayan kimin hayatı kolay bu oğlum? Bu adam Omniman galiba kanka. Ya da kendini Omniman zanneden deli, böyle durmadan manga izleyen anime delisi biri. Okey.